IEMS yakıt ve performans sistemleri.
Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün Celal abinin arabasına montajımızı yaptık. Kuantum montajımızı yaptık. Celal abi bize oğluyla beraber geldi. Osman burada kendisi. Selamlar Osman. Nasılsın, iyi misin?
İyiyim.
Nasıl gidiyor keyifler?
Çok iyi.
Şimdi arkadaşlar Osman'dan önce biraz Celal abiyle sohbet edeceğiz. Ondan sonra Osman'ın da yorumlarını alacağız. Celal abi, Muğla'dan geldiniz.
Evet.
Nasıldı yolculuğunuz? Bizi nasıl keşfettiniz? Bize biraz anlatabilir misiniz?
Sizi keşfetmem Captiva'yı aldıktan sonra yakıtının fazla olmasından karar nasıl tasarruf edebiliriz, nasıl iş yapabiliriz videolar seyrettik internetten.
Hı hı. Hı hı.
Babanızın videolarını gördüm.
Hı hı.
Acaba başka alternatif var mı? Hatta doğru mu eğri mi diye bayağı araştırmalar mı oldu?
Evet.
Şu ama gerçekten takan herkesin memnun kaldığını hissettim. Yani
Videolarda da bunu gördük.
ondan sonra videolarını gördüm.
Hı hı.
Sonraki yorumlarını gördüm. Şikayet var mı? Onları araştırdım internetten. Baktım gayet olumlu.
Hı hı.
Dedim ki taktırtalım. <laughs> Biz de bu tasarruflu cihazdan istifade edelim diye geldik.
Evet, süper. Kullanalım. Çok teşekkür ederiz. Peki Celal abi, arabanda neler değişti? Neler hissediyorsun? Gaz pedalı basış oranı nasıl?
Çok şu anda gazı ya dokunuyorum ya dokunmuyorum gibi bir şey. Yani babanızın şeyi var,
Bir hiç kadar mı?
bir iş kadar.
Aynen, tabiri o, babamın tabiri o.
Bir de babanızın şeyi var, yumurtayı kırdırtmayacağım.
Aa evet doğru.
Evet.
Yumurtayı kırıyor musun peki şu anda?
Şu anda yumurta kırılmıyor. Gayet sağlam gidiyor yumurta.
Tamamdır, çok teşekkür ederiz. Peki Celal abi, Muğla'dan geldin.
Evet.
Arabanda güzel günlerde kullanmanı diliyoruz.
Teşekkür ederim.
Düz devam edeceğiz bu arada abi. Arkadaşlar Celal abinin oğlu da Osman.
Osman Vefa.
Osman Vefa, vefalı bir insan gerçekten.
Tamam.
Memleket sevdalısı bir arkadaşımız.
Sağ ol.
Genç yaşında güzel bir şeye karar vermiş. Askeriye okumayı tercih ediyormuş.
İnşallah.
Hayat yolunda ona da başarılar diliyoruz.
Evet, teşekkür ederim.
Teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz. Arkadaşlar diğer videoda görüşmek üzere. Kendinize çok dikkat edin. Hoşça kalın. Osman abiye de Celal'e de Pardon. Celal'e de hop. Celal abi Osman.
Arkadaşlar merhaba. Ben tecrübemi bitirdim. 5.6. Şimdi sıfırlayacağız. Kardeşim kullanacak. Düşüncelerini alacağım. Bakalım neler hissedecek. Bize izah edecek. Hoşçakalın efendim. Arkadaşlar merhaba. Ben tecrübemi yaptım. Rauf'a da verdim. Bakalım Rauf arabadan neler hissediyor. Bize tek tek izah edecek. Rauf merhaba.
Merhaba.
Evet abim. Top sende. Arabada neler istiyorsun? Kaç zamandan beri kullanıyorsun?
Yani arabayı yaklaşık 3 aydır kullanıyorum.
Tamam.
Yani performansı biraz zaten düşüktü. Yani şu an zaten gaza bastığımda onu hissedebiliyorum.
Tamam.
Yani ekran da karşımızda zaten.
Şöyle göstereyim arkadaşlar.
Yani bu oranları şimdiye kadar yakalayamamıştık yani kesinlikle. Yani bu şekilde de uzun yolda da kullandım.
Tamam.
Normalde kendi bulunduğumuz şehir biraz dağlık. Tabii orada daha yüksek veriler vardı.
Hı hı.
10-12'leri gördüm.
Hı hı.
Şu an mesela gelirken 110 kilometre sabitle bir 9 litre, 7 litre o araları yakaladık ama şu an az önceki gibi 5,5 falan gördük.
Evet.
Şu an 7 falan, ben biraz daha agresif kullanıyorum.
Olsun, önemli değil. Önemli değil. Merak etme, daha çok güzel şeyler yakalayacaksın.
Aynen.
Arkadaşlar dizel benzinli, sağ ol, Allah razı olsun.
Gayet güzel olmuş.
Dizel benzinli gazlı ayırt etmiyor. Her arabada gaz pedalı var. Sen devrini toparlaması için gaz veriyorsun.
Evet.
Bu sistemde mevcut vereceğiniz gazın miktarını dengeleyerek verdiğiniz gaz pedalı takviye sağlıyor. Girdiğim yer hava vakum pompası. EGR valve sensörünün giriş vakumundan dolayı girdim.
6.9. 6.6 bak bir anda düşürdü gördün.
6.6. Şimdi meslektaşlarım bazıları bilmediğim bir şeyin mantığını yürütüyorlar. Eğer kendileri bilmiş olsaydı kendileri yapardı. Yalnızca rica ediyorum bu sistemi ürünü alan arkadaşlara da eğer ustasına güvenip de bunu taktırma derse bizden ürün almasınlar. Çünkü bu sistem adamı hem rezil eder hem vezir eder. Bizim bu sistemimiz havayla çalışan bir ürün ve arabanın hiçbir orijinali bozulmadan yapılan bir düzene sahip. Çok rica ediyorum, ben yaşım 59, meslek hayatımda kimseyi incitmedim, kimseyi kırmadım ama <coughs> ön yargılı da davranmadım. Eğer burada bir iş yapıldıysa saygı duymak lazım.
Evet, kesinlikle.
Evet, sıra geldi sana.
Kesinlikle usta. Yani şu an 6.5'u gördük. Daha da düşeceğine inanıyorum ben.
Tamam. <laughs>
Biliyorsunuz ağır vasıta şoförüyüm.
Buyurun, buradan yakın.
Evet.
6.4.
Yakıtla alakalı bir sürü deneyimlerimiz oldu yani şeyde.
Tamam.
Ama şu an bu değerleri hiç yakalamamıştık yani. İnşallah bu şekilde devam eder yani.
Allah'ın izniyle. Allah'ın izniyle, merak etme.
Şu an yani tavsiye edeceğim bu şekilde olursa biliyorsunuz. <laughs>
<laughs> Canım benim, sağ ol.
Çünkü çok tavsiye bekleyen arkadaşlarımız var.
Başım üstüne, mutlu olurum.
İnşallah.
Son düşüncelerini alayım.
Yani.